Bugün sizlere zaman bisikletini okuyacağım. <clears throat> Bugün sizlere zaman bisikletini okuyacağım. Şu şekilde. Bilgin Adalı yazdı. Şimdi size hemen özetini okuyacağım. Zaman bisikleti. Yüz bin yıl öncesinden iki kardeş Çuka ile Anin, yüz bin yıl sonra bugün yine iki kardeş Yağmur ile Damla ve yolculuklarını geçmişe götürebilen mucizevi bir bisiklet. Çocuk edebiyatının yaratıcısı kalemi Bilgin Adalı'nın kendine özgü üslubuyla hayat bulan serüven bir dolu roman. Yağmur ile Damla eski çağlara gidip gelebilen bir zaman bisikleti icat ederler. Üstelik bu heyecan dolu macera, macerada babaları da onlara eşlik eder. Bu yolculuklardan birine günümüzden tam yüz bin yıl öncesinden Antalya'daki Karain Mağarası'nın yakınında dururlar ve onlara bugünkü insanların ataları olan ilk insanları görürler. Gördükleri şeylerden kimsenin aklı edemeyeceği sonuçlar çıkarıp yeni buluşlar yapmaya çalışan Çuka ile Anin de o insanlardandır. Ee, özeti şu şekilde. Şu iki yer. O zaman başlayalım. Ben Harry Potter'lı kitaba uygun e, ayraç kullanacağım. Her kitabımızda ayracımızı gösteriyoruz. Şu şekilde. Daha çok şeyim var ama ayracım var. Bu arada e, Bilgin Adalı da şu adam. Kendisinin kendisinin hayatının özeti de var ama ben e, kitabı beğendim. Size de okumak isterim. Ya, üçüncü bölüme kadar okuyabildim. Burada daha uzun özeti var. Şu iki sayfa. Daha uzun bölümleri var. Başlayalım. Birinci bölüm. Karain Mağarası'nda bir belgesel film çekmek üzere gitmiştim. Atalarımızın yaşamış olduğu bu koca mağara beni pek etkilemişti doğrusu. O çağda insanların nasıl yaşamış olduklarını çok merak etmiştim. En çok da insanların yaşam, yaşamını kolaylaştıran pek çok buluşun nasıl yapıldığını merak ediyordum. Bir kayanın üstüne oturup gözlerimi yumduğumda görür gibi olmuştum onları. O an bir yolunu bulup o çağa gitmeye karar verdim. Ama daha önce o otomobile binip de bir yerden bir yere gider gibi Birinci bölüm. Karain Mağarası'na bir belgesel film çekmek üzere gitmiştim. Atalarımızın yaşamış olduğu bu koca mağara beni pek etkilemişti doğrusu. O çağda insanların nasıl yaşamış olduklarını çok merak etmiştim. En çok da insanların yaşamını kolaylaştıran pek çok buluşun nasıl yapıldığını merak ediyordum. Bir kayanın üstüne oturup gözlerimi yumduğumda görür gibi olmuştum onları. O an bir yolunu bulup o çağa gitmeye karar verdim. Ama daha önce otomobile binip bir yerden bir yere gider gibi zaman içinde gezinmemi sağlayacak birkaç araç. Devamı. Birkaç araç yapmam gerekiyordu. Bunu da ben yapamazdım doğrusu. Eve döner dönmez yardımcılarımı çağırdım. Yağmur, Damla. Bunlar benim kızlarım. Gelin bakalım, yardım edin bana. Geldik baba. Önce şu benim eski bisikleti bilgisayara bağlayalım. Nasıl bağlayacağız baba? Onu bilmem. Bildiğiniz gibi bağlayın. Ama ben bilgisayarı açıp da bisiklete bindiğimde beni çok eski çağlara götürebilsin. Biz de seninle gelebilir miyiz baba diye sordu Yağmur. Gelebilirsiniz dedim. Yaşasın diye bağırdı Damla. Ama önce bisikleti bilgisayara bağlayıp bir zaman bisikleti yapmalıyız. Ben şimdi biraz uyuyacağım. Peki baba dedi Yağmur. Şöyle bir saat kadar kestirdikten sonra yanlarına geldiğimde tuhaf bir aletle karşılaştım. Kızlara nasıl becermişlerse benim eski bisikleti parçalamışlar, ön tekerlek, ön tekerlek birden dönüyor. Bisikletin elektrik üreten dinamosunu gerektiğinden bilgisayara enerji sağlayacakmış. Hem de ben çevirirsem eski çağlara gidebilecekmişim. Bunun nasıl olacağını pek anlayamadım. Ama söylediklerine göre bilgisayara bunu sağlayacak bir özel program yüklememişler. Bisikletin tepkisinde kocaman bir şemsiye bağlamışlar. Bu zaman içinde gezerken kozmik yağmurlardan korunmak içinmiş. Onun tepesinde de bir alüminyum tencere kapağı varmış. Bu da cep telefonuyla rahatça konuşabilmem için bir çanak aletiymiş. Anteniymiş. Bisiklet iki yana da iki kocaman çanta asmışlar. Çantaların içi yiyecek içecek, el feneri, bıçak, kazma kürek, çekiç, çivi, pense, kalem kağıt gibi şeylerle dolu. Yağmurluk, gömlek, kazak koymayı da unutmamışlar. Bunlar ne olacak dedim. Orada gerekebilir dedi Damla. Nelerle karşılaşacağımızı biliyor muyuz dedi Yağmur. Kim bilir ne serüvenler yaşayacağız. Hazırlıklı olmamız gerekmez, gerekmez mi dedi Damla. Ay şimdi ikiniz de benimle geliyor musunuz gerçekten? Evet diye bağırdı ikisi birden. Baksana bisikletin selesine üç kişilik yaptık dedi Yağmur. Peki bu küçük eski bisikletin gücü bizim üçümüzü birden eski çağlara götürmeye yetecek mi? Yeter yeter sen merak etme. Hadi öyleyse binin de gidelim. Üçümüz birden bisiklete kurulduk. Bilgisayarı açıp programı yüz bin yıl öncesine ayarladım. Şimdi, şimdi, Şimdiye kadar olanlar bana bir oyun gibi geliyordu. Ama bisiklete binip pedalları çevirmeye başlayınca yanıldığımı anladım. Bir an çevremizdeki her şey değişiverdi. Ben pedalları geriye doğru çevirdikçe yaşadığı, yaşadığımız her şey tersine dönmeye başladı. Az önce yaptığımız konuşmalar bile tersine dönmüş. Sonu başa gelmişti. Tersine dönünce şöyle olmuştu konuşmalarımız. Ama önce bisikleti bilgisayara bağlayıp bir zaman ama önce bisikleti bilgisayara bağlayıp bir zaman bisikleti yapmalıyız. Ben biraz uyuyacağım dedim. Yaşasın diye bağırdı Damla. Gelebilirsiniz dedim. Biz seninle gelebilir miyiz baba diye sordu Yağmur. Onu bilmem. Bildiğiniz gibi bağlayın. Ama bilgisayarı açıp da bisiklete bindiğimde beni çok eski çağlara götürebilsin. Nasıl bağlayacağız baba? Önce şu benim eski bisikleti bilgisayara bağlayalım. Geldik baba. Yağmur, Damla gelin bakayım yardım edin bana. Pedalları daha hızlı çevirdikçe her şey silikleşti. Sanki bulutların içinde geziyor gibiydik. Gözümüzün önünden hızla geçen şeyler daha önce daha önce yaşadığımız şeylerdi. Kendi bebekliğimi bile gördüm. Bu arada doğrusu çok çok şeker bir bebektim. Annem bir şeyler anlatmaya çalışıyordum. Ama ne olduğunu bile anlayamadım ki. Anlayamadım demek ki insan kendi bebekliğinde düşüncelerini bile anlamakta zorlanıyor. Bebekler anlaşılmaz kişilerdir. Zaten ya ağlarlar ya gülerler, bir de durmadan uyurlar. Aman uyusunlar. Uyuyunca gürültüleri de eksik oluyor. Heyecan içinde pedalları öylesiye çevirmiştim ki bir an bir an sonra kendimizi kükürt kokan lavların aktığı bir ormanda buluverdik. Tepemizde kükürt ve asit bulun bulutların arasında görünen kocaman kıpkızıl bir güneş vardı. Belli ki dünyamızın en erken çağlarından birindeydik. Bu hızla bu hızla biraz daha pedal çevirsem dünyamızın oluşumunu bile göre, görebilecektik sanırım. Pedalları ileriye doğru çevir baba diye bağırmasaydı Yağmur, o kızgın lavların zehirli buharların arasında kalıp bir anda yok olacaktık. Hemen var gücümle pedalları ileriye doğru çevirmeye başladım. Görüntü bir anda değişti. Biraz yorulduğum için yavaş yavaş çeviriyordum pedalları. Hareket halindeki bir otobüsün penceresinden bakar gibi çevremizdeki değişimi izleyebiliyorduk. Asit kükürt bulutları, yanardağ, lavlar kaybolduktan sonra ıslık çalan rüzgarların estiği bir ormana geldik. Kızıl kumlar uçuşuyordu havada. Az sonra yosuna benzer bitkilerle kaplı kayaların bulunduğu bir yerdeydik. Yosunlar gözümüzün önünde bir biçim değiştirmeye başladılar. Sudan fırlayan garip bir balığın yüzgeçleri ayak dolu balık, ayak oldu balık minik bir sürüngene dönüştü. Bizimle oynaşmak ister gibi hareketler yapan minik sürüngen birden bizi yakalamaya çalışan bir dinozor oldu korkudan. Oldu. Korkudan Korkudan olan korkudan var gücümle çevirdim pedalları. Yoğun bir bulutun içine girdik. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Deliler gibi pedal çevirdim. Yağmur bilgisayarın klavyesinden birkaç tuşa bastı. Çevremizdeki bulutlar dağıldı. Ben hala pedalları çeviriyordum. Ama olduğumuz yerde duruyorduk. Artık pedal çevirmene gerek yok baba. Artık pedal çevirmene gerek yok ama baba dedi Yağmur. Aferin Yağmur. Ne oldu? Neredeyiz? Tam gelmek istediğimiz yerde ve zamandayız. Bizim yanımızdan yüz bin yıl önceki insanların yaşadığı Karain mağarasının az ötesindeki bir kayanın arkasındayız. Derin bir soluk aldım. Bisikletten inip bacaklarımı ovmaya başladım. Baba diye bağırdı Damla. Efendim dedim bir parça öfkeyle. Babacık dedi. Olanca şirinliğiyle bu kez bisikletimizin dallara örtülüp gizlemesek Karainler bizi görürler. Görsünler ne olur, bizi yemezler ya. Ama baba diye söze getirdi Yağmur. Yağmur çok akıllı. Görsünler bizi yemezler ya ama baba diye söze girdi Yağmur. O zaman tarihin akışı değişir. Akıllı kızlarım benim. Tam zamanında uyarmışlardı. Çok eskiden bir kitapta okuduklarım geldi aklıma. Zaman içinde çok gerilerde girebil çok gerilere gidebilsek. Karnımız acıkınca yanımızdan geçen bir tavşanı yakalayıp yesek. O tavşanın yavrularının yavrularını, doğuracağı yavrularını ve onların da yavrularının sonradan gelecek tüm yavrularını dünyamızın üzerinde yap- yapacağı küçücük değişiklikleri tümüyle yok etmiş olurduk. Yalnızca o tavşan yüzünden dünyanın çehresi tarihi tümüyle değişebilirdi diye yazıyordu. Niye? Çünkü ne kadar sürüleceği, neleri etkileyeceğini bilmediğimiz bir yaşam zincirinde yok etmiş oluyorduk. Belki o tavşanın birkaç göbek sonraki torunlarından birini avlayarak açlıktan kurtulacak olan kişi insanlık tarihindeki önemli kişilerden birinin babası olacak. O tavşan olmayınca tavşanın torunu da olmayacak. O torunu olmayınca önemli kişinin babası açlıktan ölecek. O ölünce oğlu olan önemli kişi de doğmayacak. Yaşam zinciri bu işte. Her şey birbirine bağlı. Akıllı kızlarımla duy- gurur duyuyorum. Bir kez daha. Hemen dallara gizledim bisikletimizi. Artık kimse bulamazdı bizi. Kızlar çantalara üç tane dürbün koymuşlar. Nereden buldularsa üçümüz birlikte dürbünlerle Karain mağarasının önünde insanları izlemeye koyulduk. Sabahın erken bir saatiydi. Güneş yeni doğuyordu. Ateş nöbetçisi uyuyakaldığı yerden kımıldadı. Yandaki çalı, yandaki çalı yığınından bir dal parçası çekti. Ateşi karıştırdı. Sonra da elindeki dalı ateşin üstüne attı. Keyifli bir çıtırtı işitildi. Alev parladı. Baba, sol tarafa bak dedi Yağmur. Sol, solda mağara girişinin hemen önünde uykudan yeni uyanmış, esneyerek girinen Çuka duruyordu. Çuka'yı demin şurada okumuştuk.
İkinci bölüme geldik. Üçüncü bölümde bitireceğiz. İkinci bölüm. on iki on üç yaşlarında bir oğlandı Çuka. Üstünde hayvan postundan yapılmış bir giysi vardı. Saçları uzuncaydı. Yüzü gözü bir parça kirliydi ama çok sevimliydi. Göbeğini kaşıyıp uykulu gözlerle çevreye bakındı. Bir an sonra hızlı hızlı ateş nöbetçisinin yanına doğru yürüdü. Yanan dal ve çalıların üstünde iki tane kocaman odun parçası koydu. Alevler bir anda büyüdü. Ateşi canlı tutmak gerekti. Karainlerin temel görevlerinden biriydi bu. Sonra o gün yapması gereken işleri düşündü. Bugün Çuka ile kız kardeşi Ani'nin meyve toplama günlerin, günleriydi. Bayırın altındaki ovada bulunan ağaçlardan meyve toplamaya gideceklerdi. Babası Ari ile annesi İl'nin çekirdekleri ayıklayıp o meyveleri kış için kurutacaklardı. Karain'de her şey uyumlu işbirliği içinde yapılırdı. Çocuklar da güçlerinin yettiği işlerde büyüklere yardım ederlerdi. Ama daha önce yapması gereken çok önemli bir iş vardı. Çuka'nın, Çuka'nın, Anin biraz daha uyurdu. O uyuyana kadar zamanı vardı. Çuka hemen taşçı amcanın yonuttuğu çakmak taşından yapılma el aletlerinin bulunduğu yere koştu. Çakmak taşlarını birbirine vurarak yonuttuğu aletler çok keskin, çok güzeldi. Ama hep de elle tutulması gerekiyordu. Çuka sorun olarak gördüğü her şeye bir çözüm bulmaya çalışan bir çocuktu. Örneğin vurdukları büyük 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 av hayvanlarını sürükleyerek getirmek çok zor oluyordu. Hayvanları ayaklarını bağlayıp bir sırı sırağa geçirerek taşımanın çok daha kolay olduğunu düşünen, düşünen o olmuştu. Bu, bu düşüncesini büyüklere ilk anlattığında kimse onu ciddiye almamıştı. Ama çekerek taşıyamadıkları bir yaban öküzünü bu yola taşıyacaklarını görünce kabiledeki herkes Çuka'yı alkışlamıştı. Taşçı amcanın yonuttuğu aletler hep elle tutulduğu için av hayvanlarının çok yakına gitmek gerekiyordu. Yırtıcı hayvanlara karşı ise çoğu zaman etkisiz kalıyordu bu aletler. Çuka ne zamandır buna bir çözüm arıyordu. Önceki gün kurtulmak üzere asılmış aletlere musallat olan bir kargayı kovmak için eline geçirdiği dal parçasını fırlatan küçük çocuk ona bir fikir vermişti. Dal döne döne gitmiş, karganın kafasına çarpmıştı. Kaplanlarla Kaplanlarla sırtlanları kaçırmaya yetmezdi öyle bir dal parçası. Ama ya ucuna taşçı amcanın baltalarından biri bağlı olursa? İşte şimdi Çuka, Anin uyanmazdan Uyanmadan önce bunu denemek istiyordu. Evet, zaman içinde tam yüz bin yıl geriye gittik. Yağmur, Damla ve ben kıyının arkasından merakla Çuka'yı izliyorduk. Aşağıdaki meyve ağaçları ve kır çiçekleriyle dolu vadiden gelen esinti doğanın en güzel kokularını getirdi. Çuka'nın burnuna o kadar keyiflendi ki Çuka, bir an için yapmayı düşündüğü her şeyi tümüyle unutup coşkuyla hoplayıp zıplamaya başladı. Kendini tutamayıp peş peşe taklalar attı. O kadar mutluydu ki bir süre kollarını bacaklarını açarak çimenlerin üstüne boylu boyunca yattı. Bu küçük sevinç gösterisinin ardından Çuka, Çuka önce uygun kalınlıktan bir dal seçti. Taşçı amcanın keskin taşlarından biriyle daldan kol kadar sizin değil benim kolum. Taş aletlerinden birini alıp ince kesilmiş deriden yapılma bir iple bu dal parçasına bağladı. Bunun adı balta olmalı dedi. Dedi kendi kendine. Kendi kendine. Kaldırıp uzaktaki bir ağaca doğru fırlattı. Baltasının Çuka'nın baltası ağaca değmez. Taş bir tarafa, dal parçası bir taraf, tarafa fırladı. Çuka sanki bu başarısızlığı bekliyor gibiydi. Onun da çaresini bulurum ben dedi büyük bir güvenle. O sırada gözlerini ovuşturarak kız kardeşi Anin de geldi. İki kardeş hemen vadiye inip meyve toplamaya başladılar. Çuka'nın aklı fikri hep o baltadaydı. Bir yandan meyve topluyor, bir yandan da kendisine fikir verebilecek bir şeyler var mı diye çevresine bakınıyordu. İşte tam o sırada kocaman bir elma gördü. Buldum diye bağırdı, sevinçle zıplamaya başladı. Anin abisini durdurup dur- durup dururken bağırıp zıplamasından hiçbir şey anlamamıştı. Eline ayağına diken batmış olabilir miydi? Ama bir tarafında diken batan bir insan buldum diye bağırmaz. Ay diye çığlık atardı. Az sonra abisi hiçbir şey olmamış gibi yeniden meyve toplamaya başlamıştı. <clears throat> Meyvelerin <clears throat> Meyvelerin ağırlığından dallar iyice aşağı sarktığı için ağaca çıkmaları bile gerekmiyordu. Ne buldun diye sordu abisine Anin. Sen anlamazsın diye yanıtladı Çuka. Onu Çuka. Anlamazsın, yaşın daha çok küçük. Hiç de bile. Artık kocaman kız oldum. Yaşım küçük olsa annem seninle gelip meyve toplamama izin verir miydim? Aman neyse, seni ilgilendirmez neyi bulduğum. Altındaki çatal bir dala takılmış sıradan bir elmaydı. Gördü Çuka'nın ne olabilirdi ki bu? Yağmurla Damla'ya sordum. Çuka'nın neyi... Çuka'nın ses... Damla alaycı bir ses tonuyla tam öfkeyle bağırmaya hazırlanıyordum ki ne demek istediklerini anladım. Çuka baltayı daha sağlam yapmak için düz bir dal yerine çatallı bir dal kullanacaktı. Böylece çatalın arasına sıkışan keskin taş fırlayıp gitmeyecekti.
Yanıldınız işte, anladım. Ama siz daha önce anladınız, anladık dedi ikisi birden. Doğru söze ne denir? Gerçekten de topladıkları meyveleri mağaraya götürürken yollarının üstünde çam ağacının çatalları da çatallı bir dal kesti Çuka. Ne yapacaksın o dalı diye sordu Anin. Meyveleri, meyveleri bırakalım görürsün. Az sonra Çuka büyük keskin taşını çatalın arasına yerleştirmiş, çatalın iki ucunu birbirine bağlamaya başlamıştı. Sonra da çatalın arasındaki taşı dala çaprazlamasına sıkıca bağladı. Anin abisinin yaptıklarını ilgiyle izliyordu. Çuka baltasını yeniden karşıdaki ağaca fırlattı. Balta ağaca saplanmıştı ama çarpmasının şiddetiyle keskin uçları taşı taşı dala bağlayan derinleri kesmişti. Hay aksi, yine olmadı dedi Çuka öfkeyle oturup. Kara kara düşünmeye başladı. Anin arkasını dönüp gitmişti bile. Az sonra elinde değişik bir iple geri döndü. Kurtulup bükülmüş bağırsaktan yapılmış Çuka'nın kullandığı çok daha sağlam bir ipti bu. Al bunu kullan. Bu daha kolay kopmaz. Çuka sevinçle fırladı yerinden. Akıllı kardeşim benim diyerek Anin'i şakada şukada öptü. Anin ya yaşım küçükmüş anlamazmışım diye homurdanarak giderken Çuka baltasını yeniden bağlamaya koyulmuştu bile. Gerçekten de Çuka'nın baltası tam istediği gibi oldu. Taşçı amca taşı bağlayan iplerin geçtiği noktalardan birer de çentik atınca ipin kesilme tehlikesini de taşın yerinden kayma olasılığını da tümüyle ortadan kalkmış oldu. Karin kabilesinin avcıları bu baltayı ustanca, ustaca kullanmayı çok kısa sürede öğrendiler. Artık baltalarını hızla fırlatarak yırtıcı hayvanları yanına çok yaklaşmadan avlanabiliyorlardı. Kabilenin başkanı ödül olarak Çuka'ya boynundaki başkanlık kolyesini armağan etti. Bu ne demekti biliyor musunuz? Kendisinden sonra kendisinden sonra kabile başkanı Çuka olacaktı. Yarın buradan devam edeceğiz. Bay bay.